Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan Hasdemir. Bugün sizinle sıfırdan bir Bitcoin'e Giden Yol projemizin dokuzuncu bölümünü çekeceğiz. İyi seyirler. Bu haftayı biraz durgun geçirdik. Detaylara geçmeden önce klasik hatırlatmamızı yapalım. Bu videoda gördüğünüz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Her şey tamamen eğlence amaçlıdır. Ben kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum ve süreci dokümante ediyorum. Şimdi işlemlere geçelim. Önceki videolarda detayları çok anlatıyorsun diye bir yorum aldık. O yorumu aldığım için çok fazla detay göstermek istemiyorum. İşlemleri ekrana yansıtacağım. İncelemek isteyen durdurup hepsine bakabilir. Şeffaf olması adına hepsini tekrar yansıtıyorum ama. Bu haftaki başladığımız işlemlerde daha önceki haftalarda beş yüz dolarla başlıyordum. Biriktire biriktire gidiyordum. Bu hafta iki yüz elli dolarla başladım. Geçtiğimiz hafta için hep bir ani düşüş beklentim vardı. O yüzden temkinli gittim. Bu düşüş beklentisi cumartesiyi pazara bağlayan gece gerçekleşti ve ben dolayısıyla hafta boyunca olan yüks- büyük yükselişi kaçırmış oldum. Beklentimin hayata geçmiş olması beni mutlu etti. Bitcoin birden elli dört bin dolara iğne attı ama hafta boyunca işlemleri de kaçırmış olduk böylelikle. Kanalımız hızla iki yüz elli aboneye doğru gidiyor. Onun da hatırlatmasını yapmak istiyorum. iki yüz elli abone olduğumuzda ufak bir hediyem olacak. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Lütfen abone olun. iki yüz elli aboneye ulaştığımızda hediyemizi paylaşalım. İşlem detayları böyle. Bir sonraki sayfayı da açıyorum. Bu hafta zararda kapattığımız hiçbir işlemimiz olmadı. Ama küçük meblağlarla yaptığımız için maalesef ki karımız az oldu. Onun da detayına biraz sonra bakacağız. Tek tek her sayfayı göstermek istiyorum. En son artık son işlemimde yüz dolarlık satışlara kadar düştüm. yüz yüz satmaya başladım ve sayfada burada bitti. Şimdi bakalım bu haftayı ne kadar karlı kapatmışız. Sayfayı her zamanki gibi yeniliyorum. Geçen hafta üç milyon beş yüz yirmi dokuz bin dört yüz yetmiş bir Satoshi ile başlamıştık. Burada gördüğünüz gibi bu hafta üç milyon yedi yüz seksen beş bin iki yüz kırk altı Satoshi ile kapattık. Bu da demek oluyor ki haftada iki yüz elli beş bin yedi yüz yetmiş beş Satoshi kar ettik. Bu kar da yüzde yedi nokta yirmi beşe denk geliyor. Maalesef düşük bir oran ama zarar etmemiş olmak hepsinden önemli.
Peki, şimdiye kadar aldığımız kar üç milyon yedi yüz seksen beş bin iki yüz kırk altı satoshi dolar bazında ne kadara denk geliyor? Tamı tamına iki bin yüz yetmiş sekiz dolar, inanılır gibi değil. sıfır dolarla başlamıştık. Şu an iki bin yüz yetmiş sekiz dolardayız ve hızla artarak devam ediyoruz. Hedefimiz bir Bitcoin olmak. Siz de bu süreci takip etmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer yüzde yedi ortalama karla devam edersek bir mi-, yüz milyon Satoshi'ye ulaşmak, yani bir Bitcoin'e ulaşmak ne kadar zaman alacak? Maalesef ki yüzde yedi ortalama, günde yüzde bire de denk geliyor olsa yüzde yediden fazla ortalama bize tamı tamına kırk sekiz haftaya atıyor. Neredeyse bir yıl diyebiliriz. Bu hızla gidersek bir yıla düştü bir Bitcoin'e ulaşmamız. Önümüzdeki hafta daha hızlı olmamız lazım. Bunu bildiğim için biraz daha riskli yatırımlar yapabilirim. Ben burada yaptığım hiçbir şeyi size zaten tavsiye etmiyorum. Siz yapmayın diye bu riskleri ben alıyorum. Sizin izlemeniz beni oldukça mutlu ediyor. Videoyu burada tamamlıyorum. Haftaya görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.